T V otuz iki muhabirimiz Isparta halkının nabzını yokladı. Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na suikast girişimi mümkün mü sorusuna vatandaşlar ne cevap verdi?
T V otuz iki muhabirimiz sordu, vatandaşlar cevapladı. Isparta halkı, Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na suikast girişiminde bulunabilmesi ihtimaliyle ilgili ne düşünüyor?
Bugün halkımıza Kılıçdaroğlu'na suikast girişiminin mümkün olup olmadığını sorduk. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ, Kılıçdaroğlu'na suikast ihtimalini düşünülüp tedbirlerin artırılması gerek dedi. Sizce böyle bir şey mümkün mü?
Ya olabilir ülkede. Her, her an her şey olabilir yani.
Mümkün yani.
Ya mümkündür tabii canım.
Ya pek sanmıyorum. Pek sanmıyorum yani.
Sizce?
Ben de aynı fikir.
Tabii canım, olabilir yani.
Vallahi bilemeyeceğim. Değil.
Neden?
Görmüyorum öyle bir şey.
Vallahi bilemiyorum.
Yani ben mümkün olduğunu düşünmüyorum açıkçası Türkiye şartlarında. Yani doksanlı yıllarda yaşamıyoruz. Hiçbir partinin genel başkanı veya cumhurbaşkanı suikast girişiminin olacağını düşünmüyorum.
Ee, olabilir yani, daha önce de tarihe baktığımız zaman çoğu e, muhalefet başkanları ve iktidarda olan başkanlara suikast düzenil, düzenin düzenlenilmiş. Siz kendiniz de biliyorsunuzdur. O yüzden şu an e, zaten e, ülke durumunu da biliyorsunuz. Altılı masala, masada büyük ihtimal zaten on dört Mayıs'ta seçimi kazanacak ve ülkenin cumhurbaşkanı olacak adam. O yüzden e, güvenlik kesinlikle arttırılması gerekli.
Hayır, mümkün değildir.
Olabilir. Burası Türkiye. Olabilir kızım.
İmkanı yok.
Hayır.
Bence değil.
Bence mümkün değil.
Bence mümkün değil. Yani burası demokrasi ülkesi. Neden böyle bir şeye gerek var? Ee, Ümit Bozdağ'ın da bir iddiası yok yani. Ne yapabilir ki yani? Koskoca e, C H P yani bu sol partinin şeyi. E, anavatanı yani sonuçta böyle bir şey olamaz yani.
Yok asla.
Mümkün tabii. Kazanamayacakları belli. Onun için başka yolları deneyebilirler.
Olamaz.
Vallahi ben bir şey diyemeyeceğim. Herkes kendisi düşünsün.
Vallahi inanmıyorum ya.
Ya zannetmiyorum öyle bir şey olacağını.
Sizce?
Değil. Bence suikast girişimi falan yalan. Bana göre şahsen. Yani zaten belli oldu. Karşı taraftaki binanın <clears throat> güvenliği ateş ettiğini söyledi. Ama bina burada, diğer bina burada. Nasıl oluyorsa ki tam seçim döneminde oluyor böyle bir şey.